Güzellik işte. Mutluluk, huzur, güzellik üçü bir arada. Yani mutlu olmanın sırrı. Hoş geldiniz arkadaşlar, kanalıma sefalar getirdiniz. Üzüm çekirdekten, tohumdan nasıl yetiştirilir? Nasıl filizlendirilir? Gelin birlikte tohumu toprağa atalım. Allah'ın kapısına atalım. Bakalım neler olacak görelim. Üzüm çekirdeği. Bunlar üzüm, çekirdekli üzümden olacak. Tabi tohum olması lazım. Sarı üzüm olur. Herhangi bir üzüm çekirdeğinden olur. Bunlar kuru üzüm. Kuru üzüm illaki kuruması mı lazım tohum almamız için? Hayır. Yaş üzümden Eylül, Ekim ayı gibi de toprağa atabiliriz. Şu anda yaş üzüm yoktu. Kuru üzüm anlaşılır olsun diye kuru üzümü gösteriyorum. Bu da tohumları. Bakalım birlikte ekelim. Toprak şöyle ve yanmış hayvan gübresi. Yanık hayvan gübresi iyice ezeceğim. Güzelce. Toprakla karıştıracağım. Şöyle dökeyim, karıştırayım. Toprak biraz yaştı. Yaş. Karıştırdık. Gübreyi şöyle dolduruyorum. Yoğurt kovası vardı. Saksı olur, kova olur, herhangi bir kap olur. Hatta tarlaya da uyutabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle şu kadar doldurduk. Ne yapıyoruz? Doldurduk. Toprak biraz ıslak olsun. Şu kadar üzüm çekirdeği, üzüm tohumu atıyorum. Siz daha bol atabilirsiniz. Ne yapıyoruz? 3 veya 5 santim kadar üzerini şöyle toprakla örtüyoruz. Şöyle elengeç yumuşak toprakla 3 veya 5 santim fazla derine atmıyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Su.
Suyunu da döktükten sonra açık havada bırakıp Allah'a emanet edip gidiyoruz. Başlarken tohumu atarkana Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Besmele'yi çekiyoruz. Bundan sonra filizlenmesi, yeşermesi Rabbimin işi. Bu kadar kolay. Gene tohumdan dut yetiştirme. Bu gördüğünüz elimde kara dut. Sapından tutayım göstereyim. Saplı kara dut. Şöyle. Görünüyor değil mi? Sevgili arkadaşlar. Bir tane takipçimiz sormuş. Tut tohumdan yetiştirmek için tutun meyvenin kuruması mı lazım? Hayır, kuruması lazım değil. Kuru da olur, yaş da olur. Bu ermiş, olgunlaşmış olacak. Yani tohum olgunlaşmış olacak. Olgunlaşmış. Gayet şöyle eldiven de şey olduğu için çok görünmüyor. Ezdim dutları. Eziyorum. Ezdim. Şöyle. Ezdim. Çekirdeklerini birbirinden ayırmak için ezdim. Ne yapıyorum? Toprağa karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Hepsi bu kadar. Karıştır. Bitti. Bu şekilde de olur. Yani tohumdan fide yetiştirmek. 5 santim ve 3 santim arası bolca toprağa tohumu yerleştirdik. Attık yani. Allah'ımın kapısına attık. Bundan sonra yeşertmek, filizlendirmek Rabbimin işi. Evet, işte mutluluk. <laughs> İşte. İşte en mutlu olduğum, sevindiğim an. Üzüm çekirdeklerini atmıştık. Kovanın içerisine, toprağa. Bakın topraktan ne oldu, nasıl belirgin. Filizlendi. O kadar çok tohum atmıştım. 7 tane görünüyor. Aslında 9-10 tane vardı. Solucanlar yiyor, salyangozlar yiyor. Böyle. İşte bu kadar kolay. Üzüm asması çekirdekten, tohumdan yetiştirmek. Sade saksıda mı yetişir? Hayır. Hayır. Ekim ayında, 2019 Ekim ayında atmıştık tohumu. Bugün 6 Mayıs 2020 bu şekilde. Zamanı gelince çıkıyor. Açık havaya koydum bunu. Açık havada kaldı şöyle bahçede. Bu dutları da aynı şekilde filizlendirmiştik. Açık havada olur mu? Olur. Hemen göstereyim. Şuraya birkaç tane çekirdek atmıştım bakın. Şöyle.
Orada da 1, 2, hemen 3, 4 sıra sıra attım. Bir tane de ileride var. Açık havada da oluyor. Yeter ki Ekim ayında toprağa tohumu atam, zamanı geldiğinde çıkıyor. Kaç günde, ne kadar zamanda uğraşmaya, kafa yormaya gerek yok. Toprağa atacağız. Gene şurada az önce gösterdim ya, siyah tut. Siyah tuttan şuraya bir tane sadece gömü vermiştim. 3 santim veya 5 santim derinliğinde. Onlar da şöyle yeşerdi. Filizlendi zamanı gelince. Ne zaman gömmüştüm? Geçen sene bu aylarda. Yani dutlar yaş tazeyken gömmüştüm. Onlar da filizlendi. Peki çok sorulardan bir tanesi. Bu filizlendirdiğimiz asma, yani üzüm bağı aşılanması lazım. Deli bağ oluyor bu. Deli bağı nedir? Hemen gidelim deli bağın olduğu yerde gösterelim sevgili arkadaşlar. Deli bağ üzüm tohumundan, çekirdeğinden yetiştirdiğimiz, işte bak deli bağ. Üzümleri oluyor. Çiçek açıyor şöyle yüklem yüklem üzüm olur. Hatta daha çok olur. Ama lakin hiçbir şekilde hani tabağa koyup önümüze koyup yiyemeyiz. Döker. Meyvesini döker. Buna da deli ağaç, deli bağ, deli asma deriz. İşte bu deli bağ. Bunun böyle yüklem yüklem üzüm olduğuna bakmayın sevgili arkadaşlar. Akıllı üzümden hiçbir farkı yok. Şöyle. Öbür üzümler erdiğinde, büyüdüğünde bunları göstereceğim. Bunlar yok oluyor. Hiçbir tane kalmıyor ağacın üstünde. Ne yapmamız gerekiyor? İşte bu deli bağı, tohumdan yetiştirdiğimiz deli bağ oluyor ya. Onu aşılayıp akıllıya çevirmemiz lazım. O zaman üzüm verir. Durum bu. Bu kadar kolay. Evet, işte mutluluk. Attığımız tohumlar yeşeriyor. Şöyle birçok oluyor, birden fazla oluyor. Bunları götürüyorsunuz, birilerine veriyorsunuz. Onlar dikiyor. Yani Türkiye'nin herhangi bir yerinde diyeyim. Büyüyor, koca koca ağaç oluyor. Ondan herkes yiyor, içiyor. İçlerinden bir tanesi bile bunu kim dikip yetiştirdiyse Allah razı olsun dediği zaman oh <laughs> işte o zaman harika bir şey yani. Ben de bunun için çok mutluyum. İşte mutluluk, mutluluk, huzur, güzellik, yeşillik hepsi bir arada. Mutlu olmanın sırlarından bir tanesi de gerçekten toprağa dokunun, toprakla buluşun. Böyle tohumlar atın, yeşersin, filizlensin, meyveler versin, çiçekler açsın. Onlar yeşerirken, filizlenirken sizin gönlünüz de ferah, böyle çiçekler açıyor. <laughs> Değerli kardeşlerim, yani mutluluk anlatılmaz aslında yaşanır diyorlar ya. Ben birazcık yani püf noktalarını anlatıvereyim. Ben çok mutlu oluyorum. Böyle nasıl mutlu olmam? Üzüm tohumunu attım. <laughs> Böyle filizlendi, yeşerdi. Ne zaman atacağız toprağa? Ekim'de atalım. İster açık havaya, tarlaya, isterse de saksıya, ama açığa bırakalım. Zamanı geldiğinde filizleniyor. Evin içinde olur mu? Olur. O da olur. O da olur. <laughs> Hepsi olur yani. Olmayacak diye bir şey yok. Neyse araba geçsin de. Dut ağaçlarından iki kişiye verdim. Hatta birisi geçen sene baharım vermiştim. Tuttu dedi. Bir tanesi tutturamadım dedi. Sulayamadım yazın dedi. Onunki tutmamış. Bir tane daha götüreceğim. Dağlara, kırlara, bayırlara, köyümüzün dağlarına, çeşmelerin diplerine dikmek için bunları yetiştirdim. Cevizleri de tarlamıza dikeceğiz. Kalanını konu komşuyla paylaşacağız. <laughs> İşte gerçekten böyle huzurlu oluyorum. Bu tohumları ekiyoruz da meyve verdiğini, büyüdüğünü görecek miyiz? Hayır, görmeyiz. Şahsı adıma söylüyorum. Ağaç ekerken, dikerken, tövbe, tohum ekerken toprağa biz yiyelim, çoluğumuz çocuğumuz yesin diye değil. Kurt kuş yesin, herkes yesin. Herkes yesin. Şöyle kıyamet kopuyor olsa da ağaç dikin emrine uyalım. Toprakla elimizi değelim. <laughs> İşte mutluluk, işte yeşeren asmalarım.
Sevgili arkadaşlar, bu deli bağ olacak. Dediğim gibi aşılarsak herhangi bir üzüm cinsine aşılayabiliriz. Siyah üzüme, mor üzüme, sonra çekirdekli, çekirdeksiz, kara üzüm, herhangi bir üzüme aşılayabiliriz. Peki ben çekirdekten üretmeyeceğim, çubuktan akıllı üreteceğim derseniz onu da üretebilirsiniz. Yani onu da yetiştirebilirsiniz. Göstermiştim, kanalımda var. Asma çubuktan, filizden nasıl köklendirilir adlı videomda var. O da yeşerdi. Şimdi hemen onu da göstereceğim. Ne olur? Akıllı bağdan, çubuktan üzüm çubuğu dikersek çabuk gelişir, üzüm verir. Bir sene vermez, öbür sene üzümünü verir. Peki ne olur? Deli bağı aşıladığımız kadar dayanıklı olmaz. Asmanın ömrü deli bağı aşılanırsa 50 yıl, bakıma göre, tarlanın durumuna, iklime göre 50 yıl, 40 yıl, 30 yıl dayanabiliyor. Akıllı çubuktan diktiğimizde 15 veya 20 yıl. Yani biraz daha ömrü kısalıyor. 15 yılda da bizim burada bir tane vardı, öldü yani. Deli bağdan olan hala duruyor. Deli bağdan aşıladığımız hala duruyor. Peki hep meyveler çekirdekten yetiştirince aşılanır mı? Dut özellikle aşılamaya gerek olmuyor. Dut veriyor ama minik minik veriyor. Böyle tam istediğimiz şeyi vermiyor. Üzüm asla meyve vermiyor. Dut veriyor, ufak oluyor. Onun için de aşılarsak daha güzel oluyor. Aşılamalıyız. Şimdi hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun dedikten sonra canlarım, ciğerlerim, iyikilerim, tekrardan hepinize de hayırlı Ramazanlar, bol bereketli günler. Allah tuttuğunuz oruçları, ibadetleri, hatimleri kabul etsin. Bugün tekrar tarihi söyleyeyim. Tohumları Ekim ayında ekip bırakıp köye gitmiştim. 2019 Ekim ayında. Bugün 6 Mayıs 2020 günlerden salı. Böyle filizlenen şeylerimi tekrardan çekim yaptım. Sizlere göstereyim diye. Faydalı olduysam videomu beğenmeyi, abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sizlere kocaman kocaman kalpler, sevgiler, selamlar gönderiyorum. Tekrardan en güzeline Rabbime emanet ediyorum sevgili arkadaşlar. Bak ben şeyi göstereyim. Çubuktan filizlendirdiğimi. Hani internette var videosu dedim. İşte Çubuktan bunu yetiştirdik. Bu akıllı. Akıllıdan yetiştirdik bunu. Bunu aşılamadık. Akıllıdan şöyle bir tane çubuk diktik. Ve geçen sene diktik, bu sene üzüm verdi. Deli olsaydı birkaç sene beklemek zorundaydık. Aşılayacağız, tutacak. Ama onun da bir güzelliği var, uzun dayanıyor.